Bu sezon için Beşiktaş açısından en kötü senaryoyu söyleyelim. Kupayı kazanamamış bir Beşiktaş ve ligde de dördüncü olmuş bir Beşiktaş'tan bahsedelim. Yönetim arkasında durur mu, devam eder mi, yoksa bir arayış içine girer mi? Ki ben devam eder diye düşünüyorum.
Ben de devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Devam eder kısmını kamuoyu baskısına ne kadar dayanacağı belirler.
Türkiye'de kulüpleri taraftarlar yönetiyor. <clears throat> Türkiye'de kulüpleri sosyal medya yönetiyor.
E ama sen böyle söyleye söyleye taraftar da kendisine fazla anlam yüklemeye başlıyor.
Ee, yani yönetmeme, kesinlikle yönetmemesi lazım.
Erdoğan yönetiyor ama yönetmemesi lazım dersen.
Taraftar her şeyi söyleyecek, yönetici onu göğsünde yumuşatacak, kendi aklını ortaya koyacak. Aksi takdirde taraftar duyguyla konuşur. Bugün harika der, ertesi gün berbat der. Tam da öyledir. Ben de maç izlerken bir pozisyona olağanüstü diyorum, sonra bu adam futbolcu değil diyorum. Maç izlerken herkes der bunu. Beşiktaş yönetimi nasıl bir karar verir bilmiyorum. Şundan dolayı bilmiyorum. Yani transfer yapmayacağız dedikten sonra son gün yaptıkları transferler çok bana öyle gelmiyor. Dolayısıyla taraftar düşüncelerine karşı ya da taraftar duygularına karşı mesafe koyabilecekler mi çok emin değilim. Şöyle bir handikap görüyorum Beşiktaş'la ilgili. Bir takımın ne oynayacağını orta sahası karar verecek. Şampiyon olmak, santrafor, kaleci o başka bir şey. Ama oyun orta saha. Ben Gedson'un o orta sahada diğer iki isme uygun isim olduğunu düşünmüyorum. Ve o üçlünün ideal bir orta saha oyunu göstermedi bize henüz. henüz. Teorik olarak çok ideal bir adam değil mi? Tam bir sekiz değil mi Gedson?
Öyle.
Ama biraz böyle Trabzonspor'da Trezeguet'in merkezdeki hali gibi duruyor. Yani çok aktif ama rasyonel karar verme konusunda doğru kararları vermiyor gibi. Dolayısıyla şimdi oraya bakınca Beşiktaş'ın orta sahasının maliyeti, Gedson'un maliyetini eksik düşünüyoruz. Sadece Beşiktaş'ın ödediği altı milyon. Bir altı milyon da başka birinin. Dolayısıyla on iki milyon. on iki daha yirmi dört, on daha otuz dört milyon euroluk bir orta sahadan bahsediyoruz. İdeal mi? Henüz o oyunu göstermedi bize.
Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında, evinde sarı kırmızılılara mağlup olan siyah beyazlılar, averajda kırk altı puanla dördüncü sırada yer alıyor. Şampiyonluk hesaplarını, gelecek sezon için yapan Kara Kartal, Avrupa hedefine ulaşabilmek için de, hem Türkiye Kupası'nı kazanmayı, hem de ligi, üçüncü bitirme hedefinde. Böyle bir sonuç, Beşiktaş'ı sevindiriyor. Bu hesabın, böyle sonuçlanma ihtimali, Portekizli hocayı umutlandırıyor. Siyah beyazlılar, ligde kalan on karşılaşmanın, sekizini İstanbul'da oynayacak. Ayrıca söz konusu maçların beşi de, Tüpraş Stadyumunda yapılacak. Kartal, yirmi dokuzuncu haftada Gaziantepspor'a konuk olurken, daha sonra sırasıyla, evinde Antalyaspor ve deplasmanda Başakşehir ile mücadele edecek. Beşiktaş, bu maçların ardından, üst üste iki hafta, Samsunspor ve Ankaragücü'nü ağırladıktan sonra, otuz dördüncü haftada, deplasmanda Fenerbahçe derbisine çıkacak. Siyah beyazlılar, otuz beşinci haftada, Rizespor ile evinde oynadıktan sonra, Alanya'ya gidecek. Beşiktaş, sezonun son iki maçında ise, Hatayspor ile evinde, Kasımpaşa'yla da deplasmanda oynayacak. Beşiktaş'ta yönetim, teknik direktör Fernando Santos'un raporu doğrultusunda, yeni bir kadro planlaması için çalışmalara başladı.
Yeni sezonda iddialı bir kadroyla hedef, şampiyonluk. Büyük bir operasyona hazırlanan ve kiralık oyuncularla birlikte on yedi yabancısı bulunan Kartal, dokuz yabancı futbolcusuyla yollarını ayıracak. Gündemdeki isimler ise şöyle. Vincent Aboubakar. Bu sezon taraftar, yönetim ve teknik heyette yıldızı bir türlü barışmayan Kamerunlu forvetin sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında biterken, güncel piyasa değeri altı milyon euro. Rachid Ghezzal. Takımda dördüncü sezonunu geçiren ve uzun süren sakatlıklar nedeniyle, yeteri kadar verimli olamadı. Eski günlerinden çok uzak olan Cezayirli Yıldız'ın, sezon sonunda sözleşmesi biterken, bir yıllık opsiyonu kullanılmayacak. Ante Rebic. Sezon başında, kadroya bedelsiz olarak katılan ve iki yıllık sözleşme imzalanan tecrübeli futbolcu, bekleneni veremedi. Sırp oyuncunun, güncel piyasa değeri dört nokta iki milyon euro. Daniel Amartey. Sezon başında takıma katılan ve performansı beğenilmeyen isimlerden birisi. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Ganalı futbolcunun güncel piyasa değeri sekiz nokta beş milyon euro. Jackson Muleka. Geçtiğimiz sezon başında transfer edilen, Demokratik Kongolu forvetten de, istenilen verim alınamadı. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki futbolcunun piyasa değeri dört nokta iki milyon euro. Ajdin Hasic. Büyük umutlarla gelen, Bosnalı genç futbolcu, Sarajevo'da kiralık oynuyor. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun, güncel piyasa değeri sekiz yüz bin euro. Valentin Rosier, Beşiktaş'a geldikten sonra kazanılan şampiyonluklarda başrol oynayan Rosier, son dönemde yaşanan olaylarla gözden düştü ve kadro dışı bırakıldı. Devre arasında da, Fransız ekibin ise kiralandı. iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi bulunan sağ bekin, güncel piyasa değeri beş milyon euro. Jean Onana. Sezon başında Lens'ten dört milyon euro karşılığında transfer edilen orta saha Onana, hem bonservisi, hem de performansıyla eleştirilerin hedefi olmuş ve devre arasında dört nokta beş milyon euro satın alma opsiyonuyla, Fransız ekibi Marsilya'ya kiralandı. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi dört yaşındaki oyuncunun, güncel piyasa değeri ise, üç nokta yedi milyon euro. Francisco Montero. Beşiktaş'ta kiralık geçirdiği sezonun ardından yedi yüz elli bin euro karşılığında bonservisi alınan Montero, iki sezondur Avrupa'da kiralık oynuyor. Siyah beyazlılarla sözleşmesi sona erecek olan İspanyol stoperin güncel piyasa değeri bir nokta iki milyon euro. Beşiktaş'ın, bu futbolcularla yolunu ayırdıktan sonra, dört yabancı futbolcu transferi yapacağı ve iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda, on iki yabancıyla yola devam edeceği bildirildi. Yeni sezonda, Süper Lig'de kulüpler, kadrolarında on iki yabancı bulundurabilecek. İlk on birde ise yabancı sınırlaması olmayacak. Galatasaray karşılaşmasında, siyah beyazlı takımın en etkili oyuncusu Rashica'ydı. Sağ kanattan öyle toplar getirip ortaladı ama, Cenk ve Semih, bu topları değerlendiremedi. Semih, ilk yarıda sıkı markajdan kurtulamadı. İkinci yarıda Kartal baskısını artırınca, Semih de etkili olmaya başladı. Muçi, geldiği günden beri, rakip kaleleri şut bombardımanına tutarken, derbide ilk kez, çok az şut atabildi.
Çünkü Torreira ve Kerem Demirbay, Muçi'nin topla buluşmasına engel olup, şut koridorlarını kapattı. Savunmada da Nelson, yine çok etkili bir isimdi. Teknik direktör Fernando Santos, Cenk'i oyundan çıkarıp, Aboubakar'ı sahaya sürmekte çok geç kaldı. İkinci yarıya Kamerunlu golcü ile başlayabilirdi. Santos, Aboubakar ve Muleka'yı oyuna almak için, yetmiş sekiz dakika bekledi. Kara Kartal'da, derbi yenilgisi sonrası hakem kararlarına tepkiler devam ediyor. Sadece taraftarlar değil, otoritelerin birçoğu, Cenk Tosun'un pozisyonun, net penaltı olduğu yönünde görüş bildirirken, milli kaptan Cenk de, yaşananlara isyan etti. Pozisyon sonrası hakem Halil Umut Meler'e uzun süre itiraz eden, ancak sonuç alamayan, buna karşılık bir de sarı kart gören golcü oyuncu, dert yandı. Milli futbolcunun, ceza sahasında sırtım kaleye dönük şekilde, topu almak için mücadele ederken, hem formamdan, hem de belimden çekilerek düşürüldüm. Rakibin topla hiçbir ilgisi yok. Bunu herkes gördü, sadece hakem görmedi. Tabii ki, V A R ekibi de görmemiş. Böylesine net bir faulün ve dolayısıyla verilmesi gereken penaltı kararının es geçilmesine hiçbir anlam veremiyorum. Bundan daha net bir penaltı olamaz, dediği öğrenildi. Siyah beyazlılarda, uzun süredir sakatlığı nedeniyle, formasından uzak kalan, otuz yaşındaki İngiliz yıldızı Alex Chamberlain, yeniden sahalara dönmek için geri sayıma geçti. Sakatlık nedeniyle, sözleşmesi doldurulmak istenen, ancak kabul etmeyen tecrübeli oyuncu, fiziksel olarak her gün daha iyiye gidiyorum. Uzun bir aradan sonra, topla çalışmalara başladım. Yakında takımla birlikte çalışacağım. Sezon bitmeden yeniden kadroda yer alacağıma inanıyorum ifadelerini kullandı.